Göztepe bir sıfırlık üstünlüğü sağlıyor Multigrup Alanyaspor karşısında. Özgür Çek. Bıraktı. Şimdi Emre. Ayite. Ayite vuruyor Göktuğ. İkinci hamle. Top filelere gidiyor. Efecan'ın attığı gol. elli beşinci dakika. Alanyaspor eşitliği sağlıyor. Özgür Çek kaldırdı. Kafa vuruşu Ayite. Top boşta kaldı ve filelerde gol. Gol, gol, gol. Alanyaspor öne geçiyor. Karambol anı ve Multigrup Alanyaspor doksan artı dörtte durumu iki bire getiriyor. Oyun alanında ikinci bir top var bu arada ve doksan dakika bitiyor. Multigrup Alanyaspor iki bir kazanıyor.
İşareti aldı. Giresun'da ve Altışehir'de maç başladı. Bakalım doksan dakikanın sonunda neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Erkan Sözeri. Berkan. Önünde büyük bir boşluk var. Berkan kendisi gitti. Şimdi pasını verdi. Fevzi baktı kaleye. Fevzi pasını verdi. Valdison şut şansı. Valdison, Valdison dışarıya. Valdison. Cihan ilk yarıda son düdük. Giresun'da ilk yarıda gol yok. sıfır sıfırlık eşitlik var değerli izleyenler. Bütün maçları izleyebileceğiniz adres. Ayite top aldı. Tayfur. Tayfur ceza alanına sokuldu, geriye çıkarttı. Ayite duvar pası. Tayfur karşı karşıya çalımını attı. Gol geldi. Gol geldi. Tarihe not düşüldü. Gol geldi. Galip attı. bir sıfır oldu. Multigrup Alanyaspor bir sıfır önde. Cihancan ortasını yaptı. Vedat bir vuruş. Boşta kalan top Berk İsmail. Kaderi değiştirdi. Her şeyi değiştirdi. Hesaplar alt üst. Berk İsmail Ünsal bu sezon ikinci golü. İkisini de sonradan oyuna girdiği maçlarda attı. yetmiş dokuzuncu dakika.
yetmiş dokuzuncu dakika Berk İsmail Ünsal. Dakika seksen bir, orta geldi uzak direğe doğru, içeriye çevrilen top, Tugay vurdu, gol! Maçın rengi değişti, rengi. seksen birinci dakika Tugay, sonradan oyuna giren iki isim Giresunspor'u bambaşka bir dünyaya taşıdı. Tugay Kaçar'ın golü. Galip oyundan çıkıyor. Haydar kalesine dönüyor. Abbo şimdi kaleye doğru gönderdi. David Abbo. David Abbo, kaleci Haydar. Offside bayrağı havada bu arada. Nuri Suley çekti. Nuri Suley bıraktı. Özgür Çek vuruşunu yaptı. Top direkten döndü. İkinci pozisyon Ayite. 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 iki iki. iki iki. Bu gol belki Alanyaspor'a bir şey getirmeyecek ama Giresunspor'un hayallerini yıkacak. Hüseyin Kalpar doksan artı üç. Ayite on iki gollü Togolu. Uzaktan vuruş. Eseri geçti, direkten döndü. Ayite tamamladı. Süper Lig'i kaçırdı Slavko Perovic. Süper Lig'i kaçırdı. Müthiş maçlar bitti. Giresunspor seviniyor. Maç burada iki iki bitti.
Kenardan gelecek olan işaret bekleniyor Ali Palabıyık tarafından. Evet, o işaret şimdi gitti. Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sezer. Hüseyin Kalpar ekranda. Baskı devam etti. Galip bıraktı şimdi. Multi Grup Alanyaspor'da şut geliyor az farkla dışarıda. Uzak mesafe, sol ayak şut ama isabetli değil. Ante Erzek. Erzek sol kanattan geliyor Eray'la. Balıkesirspor sıyrıldı Eray. Yine sol çizgi. Eray çevirdi içeri ama Haydar'ın üzerine. Muhammed Ali'den sert şut geliyor. Haydar uzandı. Uzak mesafe pek de tahmin edilmedi oradan vuracağı. Galip'in pası, Ayite hareketlenecek. Ayite top önünde buldu. Gol pozisyonu. Ayite vurdu ama Bülent Cevahir'e çarpıyor top ve kornere gidiyor.
Çok değişebiliyor. Sinan sert bir orta kale alana doğru sekti, boşta kaldı pozisyon ama, ama ceza alanı içerisinde kale alanı ön çizgisi üzerinde ve gol çizgisi üzerinde çok kritik müdahaleler geldi sevgili seyirciler. Balıkesirsporlu oyunculardan. Ayite bıraktı Galip. Tayfur hareketleniyor. Offside bayrağı kalkmadı. Beklentiler bu yöndeydi. Ayite şu şansı. Ayite vuruyor Vukovic. Öne çıktı. Büyüdü geldi. Açıyı daralttı. Gole izin vermedi. Geliyor. Savunma kafayı vurduğu anda ilk yarı bu kadar diyor Ali Palabıyık. Vukovic. Şimdi savunmanın arkasına doğru. Tehlike büyüyor. Erzek vuruyor. Out'a attı topu Erzek. Tayfur indirdi. Bir kez daha Tayfur hareketlendi. Offside bayrağı kalkmadı. Uzak noktada iki oyuncu var. Tayfur sıyrıldı ilk rakibinden. İkinci hamle Tayfur ondan da geçti. Şimdi orta gelecek kale alanına. Vukovic, ona yapılan müdahale faul. İki şık hareket sonrasında iyi bir orta gelmedi Tayfur'dan. Muhammed Ali Zefuik top istiyor. Ona doğru gönderdi. Özgür Çek Zefuik mücadelesi izleyeceğiz. Zefuik topu önüne aldı. Özgür dokundu. Top sekti. Muhammed Ali şut dışarı gidiyor. Çok önemli bir pozisyon Balıkesirspor adına. Muhammed Ali vurdu, out'a gitti top. Muhammed Ali geriye doğru çıkarttı dediğim anda doksan dakika bu kadar diyor Ali Palabıyık. Ve zorlu mücadelede gol sesi çıkmıyor sevgili seyirciler. Balıkesirspor sıfır, Multigrup Alanyaspor sıfır. Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Muhammed Ali döndü geriye. Dilaver. Offside bayrağı kalkacak mı? Hayır. Oyun devam ediyor. Muhammed Ali hareketlendi. Galip karşısında. Muhammed Ali orta. Zefuik direkten dışarı gitti. Çok önemli pozisyon. Şanssız an Balıkesirspor için. İlk maçın sonunda Multigrup Alanyaspor'dan Deniz'le Balıkesirspor'dan İlhan arasında bir gerilim vardı. Umarız bu maça taşınmaz. Emre geliyor şimdi. Emre sıyrıldı rakibinden. Emre çıkardı geriye. Ters vuruş. Top iki direğe çarpıyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Bu kez de şanssızlığı yaşayan Multigrup Alanyaspor. Özgür ceza alanda yerden çıkardı. Ayite, Ayite vuruyor. Top dışarı gitti. Bir kez daha gole yaklaşıyor Multigrup Alanyaspor Ayite ile ama sonuç gelmedi. Sinan yine sıyrıldı rakibinden. Şu şansı Sinan vurdu, döndü. Şimdi Emre. İlk hamle başarılı. Emre vurdu, out'a gitti. Yine kaçırdı Multigrup Alanyaspor net pozisyonda.
Yüzünü kaleye dönmek istiyor Ayite. Çıkarttı geriye. Özgür vurdu. Son anda Vukovic ve korner. Yine net bir şans Multigrup Alanyaspor'da. Hayır, o serbest vuruşa izin vermiyor Barış Şimşek ve ilk kırk beş dakikanın sona erdiğini belirtiyor. Son hazırlıklar da yapıldı. Kenardan gelecek olan işareti bekliyor Barış Şimşek. O işaret geldi. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıda da iki takıma da başarılar diliyoruz. Sağında Sinan var. Ayite. Sol kanada gönderiyor. Şimdi Deniz'in şutu ve top ağlarda. Deniz attı, Alanyaspor bir sıfır önde. Sol ayak harika vurdu Deniz. elli sekizinci dakika Multigrup Alanyaspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor, gol Deniz. Şimdi Eray'a, Eray'dan sağ kanada Berat'a. Berat içeride iki Balıkesirsporlu oyuncu. Sezer'den sekti. Şimdi vuruş, top dışarı gidiyor. Çok önemli pozisyon Balıkesirspor adına. Atak sürecek. Bülent Cevahir. Bir ortada Bülent'ten kale alanda kafa vuruşu, Gulumaç out'a attı. Gulumaç out'a atıyor. Çok net bir gol şansı. Ayite'ye doğru. Ayite uzak noktada, Tayfur bomboş ama oyun bitti diyor. Bu kadar diyor. İlk finalist Multigrup Alanyaspor sevgili seyirciler. Barış Şimşek'ten son düdük. elli sekizinci dakika gol Deniz ve Multigrup Alanyaspor sıfır sıfır rövanşında Balıkesirspor'u bir sıfır mağlup ediyor ve finale yükselen ilk takım oluyor Multigrup Alanyaspor.
Kendi bölümünde, kendisine ayrılan bölümde antrenörleriyle son bir görüş alışverişinde bulundu ve mücadele başlıyor. Hak eden kazansın diyoruz. İki takıma da, iki güzide şehrin takımına da başarılar diliyoruz.
on sekiz içerisine gidiyor Murat. Uzun mesafeli Pote'ye doğru Sezer yükselmedi. Nuru Süney uzaklaşamadı. Burak kafa. Bir kez daha Sezer, atak devam edecek. Pote ve gol! Pote ve gol! Çok büyük bir hata. Multigrup Alanyaspor savunmasında Pote affetmiyor Adana Demirspor'u. sekizinci dakikada bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor. Yanına sokulan Deniz. Ayite bıraktı. Şimdi Deniz. Emre ceza yayında top istiyor. Yasin de geliyor. Multigrup Alanyaspor. Emre attı. Emre attı, bir bir oldu. Ceza yayını hareketlenmişti, ardından savunmanın arkasına koşuya devam etti. Asist Yasin'den geliyor. Kafa vuruşu Emre'den ve top ağlarda. Emre bomboş kaldı. Topu ağlara gönderdi.
İlk yarıda nasıl bir yönetim gösterdi? Çok kısa alayım Bülent Yıldırım.
İlk yarıda iyiydi. Yani önemli bir hata görmedim.
Ve ikinci kırk beş, ikinci kırk beş dakika başlamak üzere. Bülent Yıldırım düdüğünü çalıyor. İkinci yarı başlıyor. Barış'ın pası. Kenan.
Thiago sağına geçti. Kenan. Pote. Sert orta Thiago'dan. Burak Çalık düzeltti. Burak vurdu ve kaleci Haydar. Bu arada bayrak havada. Ya gönderdiği yerde Barış var. Barış vurdu kafayı, taç. Dediğim anda da Bülent Yıldırım doksan dakikayı bitiriyor. Normal süre bir birlik eşitlikle sona eriyor. sekiz Pote, otuz yedi Emre. İlk uzatma devresi başlamak üzere. Biz maça başlarken söylediğimizi yineleyelim. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. Ve topu karşılayan Ahmet Burak Solakel oldu. Hüseyin. İlk uzatma devresi bitiyor. Gol yok. Şimdi ceza alanında Pote kaçırıyor ayağının altından. Hüseyin soğukkanlı düzeltti orta şansı. Yaptı ortayı, kafa. Haydar'da kaldı top.
Çok önemli bir pozisyon. O da kronometresini kontrol ediyor ve yüz yirmi dakikalık mücadele bir birlik eşitlikle sona eriyor sevgili seyirciler.
İşaret geliyor. Mikael Pote vurdu, dışarı gitti top.
Pote'den hiç beklenmeyecek. Barış, Fevzi karşı karşıya. Barış vuruyor, Fevzi çıkardı. Barış da kaçırdı. İlk penaltılar, iki takım da golü bulamadı. sıfır sıfır.
Haydar kalede. Abdülkadir dışarı gitti top.
Yani şu ana kadar iki penaltı kullandı Adanademirspor. İkisinde de on bir metreden yedi otuz ikiyi yakalayamadılar. Galip kritik dakika, kritik penaltı vuruşu. Galip geliyor. Galip vuruyor ve gol. Penaltı vuruşları sonrasında, ikinci penaltılar sonrasında bir sıfır önde Multigrup Alanyaspor.
Haydar kalede dikkatli. Kritik bir penaltı vuruşu. Brezilyalı oyuncu geliyor. Thiago vurdu, gol oldu.
Emre geliyor. Emre vuruyor, golünü atıyor. Üçüncü penaltılar sonrasında iki golü var Multigrup Alanyaspor'un ve iki bir önde.
Dördüncü penaltı vuruşunu kullanacak. Hüseyin geliyor topun üzerine. Hüseyin vurdu ve top dışarı gitti direkten. Çok kritik bir penaltıyı kaçırıyor Hüseyin.
Çok kritik bir dakika. Sinan geliyor. Sinan Multigrup Alanyaspor Süper Lig'de. Multigrup Alanyaspor tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkıyor ve Sinan penaltı vuruşundan topu alana gönderince penaltı vuruşları sonrasında rakibini üç bir mağlup eden Multigrup Alanyaspor Süper Lig'in üçüncü misafiri oluyor.
Süper Lig'de mücadele edecek üçüncü takım. İşte izliyorsunuz Multigrup Alanyaspor ve büyük coşkusu Alanyasporlu futbolcuların ve taraftarların.
Tabii ki çevirmek böyle top uzaklara gidiyor.
Alanyasporlu futbolcular da P T T birinci Lig'de playoff'un en büyüğü Multigrup Alanyaspor oluyor. Penaltılarla Adanademirspor'u üç bir, genel skorda da dört iki yenerek üçüncü takım oluyor. Multigrup Alanyaspor.
Ateşini yolla, bana ateşini yolla. Gündüzüm ol, geceleri sorma. Daha da.